Yerli borsalar arasında en köklü ve en büyük borsa olan btcturk nasıl kullanılır, nasıl kayıt olunur, para yatırma çekme veya alım satım işlemleri nasıl yapılır? Bu videoda tüm bu soruların cevaplarını bulabilirsiniz. Herkese selamlar. Tahir Elkoca ben, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir eğitim içeriğiyle daha karşınızdayım. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz haftalarda Binance borsasını dört videoluk güzel bir eğitim serisinde ele almıştık. Kayıt işlemlerini, para yatırma çekme veya alım satım işlemlerini en ince detayına kadar anlatmaya çalışmıştım. Sonrasında bir de Paribu borsasını anlattım ve gerçekten burada göreceğiniz üzere bu videoya olan ilgi beni çok mutlu etti. Ve Paribu borsası gibi Türkiye'de en büyük borsalardan birisi olan, hatta en büyüğü bile diyebileceğimiz btcturk'ü de anlatma kararı verdim. Bu videoda btcturk ile ilgili her detayı anlatmaya çalışacağım. Bilgilerimi, nacizane tecrübelerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ek olarak hala kanala abone değilseniz ve önceki videolarımızı izleyip bu videolarda anlattığım paraları, kazançları elde edemediyseniz kesinlikle izlemenizi ve bu paraları kazanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Ek olarak Telegram kanalımızda her geçen gün daha fazla kazanmaya ve kazandırmaya devam ediyoruz. Örneğin bugün paylaştığım gönderilere bile baktığınız zaman nasıl kazandırdığımızı anlayabilirsiniz. OKEx kampanyası sayesinde yüzün üzerinde takipçime on beş veya kırk beş dolara kadar bir ödül kazandırdık. Ek olarak zaman zaman paylaştığım ve beklentimin yüksek olduğu kripto paralarla da hem kazanıyoruz hem kazandırıyoruz. Gerçekten çok güzel bir ortam oluşturduk. Şu anda yedi yüz elli beş tane abonemiz var. Kesinlikle sizin de geç kalmadan katılmanızı tavsiye ediyorum. Öyleyse hızlı bir şekilde btcturk nedir, nasıl bir borsadır, hakkımızda kısımlarını inceleyerek başlayalım videomuza. İlk olarak bir Temmuz iki bin on üç tarihinde kurulmuş Türkiye'nin ilk ve dünyanın dördüncü Bitcoin ve kripto para alım satım platformu olduklarını iddia ediyorlar. Buralar zaten bildiğimiz şeyler, yedi yirmi dört alım satım ve destek hizmeti sunduklarını yazmışlar. Ama ek olarak btcturk'ün sevdiğim bir yanı da şu: geçtiğimiz yıl Yeni Malatya Spor'un, yani bir futbol takımının isim ve forma sponsorluğunu yaptılar. Bu yıl ise hem kadın hem erkek A milli futbol takımlarımızın ana sponsoru oldukları için ben gerçekten mutlu oldum. Çünkü bu kripto para piyasasına karşı bir güven duyulmasını sağlıyor. Örneğin ben bu işleri bilmeyen bir arkadaşıma kripto paraları anlatırken şunu diyebiliyorum. Bak hani btcturk milli takıma bile sponsor oldu. Milli takımla bile anlaşma yapabiliyorsa sen de güvenebilirsin diyorum ve bu herkeste olumlu bir etki yaratıyor. Ek olarak Beşiktaş'ta ofisleri olan, Türkiye'de faaliyet gösteren güzel, güvenilir bir kripto para borsası. CoinMarketCap üzerinden baktığımız zaman da burada zaten aynı bilgilere yer vermişler. Aşağıya iniyorum. Toplamda kırk iki tane işlem çifti var btcturk'te. Bunların bir kısmı Bitcoin, bir kısmı Tether, bir kısmı Türk lirası paritesi. Yani bu bilgiler dışında global açıdan da güzel, yurt dışından da kullanıldığını bildiğim bir borsa. Şimdi dilerseniz nasıl kayıt olunur, kimlik onayı işlemleri nasıl yapılır, bunları anlatalım. En son btcturk Pro nasıl bir borsa? Kendi gözümden avantajları ve dezavantajları neler? Bunları da anlatıp videomuzu noktalandıracağız. Şimdi sadece B T C Türk'e girdiğimiz zaman burada sadece Bitcoin alınıp satılıyor arkadaşlar. Bunun dışında herhangi bir altcoin yok. Ethereum, Litecoin veya diğer hiçbir altcoin'i burada alıp satamazsınız. Ama şurada Pro versiyona geç dediğiniz anda Pro, B T C Türk Pro'ya geçmiş olursunuz. Buradan da dilediğiniz altcoin'i, daha doğrusu burada listelenen altcoin'leri alıp satabilirsiniz. Hemen sağ üstten yeni üyeliğe tıkladığımız zaman burada istenilen bilgileri giriyoruz. Kayıt olduktan sonra iki seviyeli bir kimlik onayının en azından seviye birini yapmanız gerekiyor. Seviye birde buradaki bilgileri istiyor arkadaşlar. T C kimlik numarası, doğum tarihi gibi basit birkaç bilgiyi verdikten sonra en azından şu işlemleri yapabiliyorsunuz ki şu işlemlerde bence birçok kullanıcının e, işini görüyordur. Banka veya Papara'dan T L yatırıp çekme, kripto para alım satım işlemlerini yapabiliyorsunuz. Ancak eğer kripto para çekmek istiyorsanız selfie'li ve fotoğraflı seviye iki kimlik onayı işlemini tamamlamanız gerekiyor. Hesap onayı işlemini de hemen buradaki hesap, hesap seviye yükseltme kısmından yapabilirsiniz. Gördüğünüz üzere ben yaptığım için böyle bir ekranla karşılaşıyorum. Peki para yatırma çekme işlemlerini de nasıl yapacağız? Burada gördüğünüz üzere gerçekten çok açık ve çok anlaşılır bir arayüzü var. Hemen şurada yatıra tıklıyorsunuz. Eğer kripto para yatıracaksanız bunlardan hangisine yatıracaksanız ona tıklıyorsunuz ama öncelikle Türk lirası yatırmayı anlatmak istiyorum. Burada beş tane bankayla anlaşma var arkadaşlar. Vakıfbank sadece havale kabul ediyor. Yani eğer Vakıfbank hesabınız varsa gönderim yapabilirsiniz. Bunlar dışında şuradaki diğer dört bankadaki I B A N'a herhangi bir bankadan gönderim yapabilirsiniz. Ancak bildiğiniz üzere E F T saatleri e, kısıtlı. Yani sadece hafta içi günleri, daha doğrusu iş günleri, mesai saatleri içerisinde gönderim gerçekleşiyor. Onun dışında bu beş bankadan herhangi birinde hesabınız varsa yedi yirmi dört para gönderim ve çekim işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Örnek veriyorum, Akbank hesabınız var. Kendi uygulamanıza giriyorsunuz arkadaşlar. Para transferi kısmından bu I B A N'a ve bu ismi yazarak dilediğiniz miktarda gönderim sağlıyorsunuz. Gönderdiğiniz miktar beş on dakika içerisinde btcturk Pro cüzdanınıza düşüyor. Ondan sonra buradaki Türk lirası bakiyenizle de dilediğiniz gibi işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Papara için de aynı şeyler geçerli. yedi yirmi dört yatırım yapabilirsiniz. Ancak burada yüzde birlik bir komisyon artı bir de K D V var. E bunu yapmak yerine direkt olarak bankadan yatırmak bence çok daha avantajlı. Çünkü burada bin lira yatırdığınızı düşünün. on lira artı bir lira seksen kuruş ödüyorsunuz. Bunu yatırıp çektiğinizi düşünün. Bunları iki kat ödemiş oluyorsunuz. Buna hiç gerek yok. Bence mümkün olduğunca banka hesaplarınızdan gönderim veya çekim yapın. Buna ek olarak kripto para yatırımlarınızda da şuradaki yatırdan Bitcoin'i veya buradan Bitcoin'i seçtikten sonra size verilen cüzdan adresine gönderim sağlayabilirsiniz. Veya birisi size Bitcoin gönderim yapacaksa bu cüzdan kodunu ona vermeniz yeterli. Veya farklı bir kripto para yatırımı yapacaksanız öncelikle burada bir cüzdan oluşturmanız gerekiyor. Eğer daha önce hiç oluşturmadıysanız hemen adres al diyorsunuz.
Ve burada size bir adres veriyor. Mesela benim btcturk E O S adresim bu. Ek olarak bu memo tag numaramı da gönderim yapacağım borsaya mutlaka ama mutlaka yazmam gerekiyor. Aksi takdirde para gönderimim ya gerçekleşmez ya da eksik gerçekleşir veya bir sorun olur. Yatırma işlemi çok basit. Aynı şekilde çekme konusunda da hiçbir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Para çekimi yaparken de buradan yeni banka hesabı tanımla diyorsunuz. Devam et dedikten sonra buraya herhangi bir hesap adı yaz-, yazıp kendi I B A N'ınızı yazıyorsunuz ve tanımla diyorsunuz. Burada tabii ki banka hesabı size ait olmalı ve Türk lirası vadesiz bir hesap olmalı. Ondan sonra buraya miktar yazıp çekimi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Çekim işlemi tamamen ücretsiz. Hiçbir ücret, komisyon alınmıyor. Bu açıdan ben btcturk'ü seviyorum ve kullanıyorum çekim işlemlerimde. Bunun dışında kripto para çekimi yapmak istediğiniz zaman da yeni adres tanımlaya tıklıyorsunuz. Burada size verilen cüzdan kodunu veya diğer farklı bir borsadaki hesabınıza gönderecekseniz oradaki adresinizi buraya yapıştırıp memo tag numaranızı da yazıyorsunuz. Buraya örneğin OKEx'ten gönderecekseniz OKEx yazıyorsunuz ve tanımla dedikten sonra buraya gönderim veya daha doğrusu çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada alt limitlere dikkat etmeniz gerekiyor. Yatırma ve çekme işlemleri gerçekten çok kolay. Arayüz basit olduğu için bunları rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Dilerseniz şimdi hızlı bir şekilde alım satım nasıl yapılır onları anlatmakla videomuza devam edeyim. Hemen soldan basit al sat kısmından temel düzeyde kripto para alım satımı yapabilirsiniz. Eğer bu işlere yeni girdiyseniz bu kısmı kullanabilirsiniz. Ama yok ben tecrübe kazanmak istiyorum, zamanla kendimi geliştirmek istiyorum derseniz gelişmiş alsat kullanmanızı tavsiye ediyorum. Biliyorum burası biraz karmaşık, hatta biraz fazla karmaşık ama her şeyi anlatmaya çalışacağım. Öncelikle burada işlem çiftimizi seçebiliyoruz. Şurada btcturk T R'ye yazıyor ama ben Dashcoin satın almak istiyorum mesela. Yani burası bu işe yarıyor. Farklı bir paritede işlem yapmak istiyorsanız onu seçebiliyorsunuz. Aşağıda en son gerçekleşen işlemleri gerçek zamanlı bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Ek olarak buradaki derinlik tablosu ve grafik bizim için çok önemli. İlerleyen zamanlarda kendinizi bir miktar geliştirdikten sonra bu grafik sizin çok işinize yarayacak. Temel düzeyde teknik analiz bildiğiniz zaman bile işlemlerinizde kar etme olasılığınız ciddi oranda artacak. Hemen ekranımı biraz sağa kaydırayım ki sağ tarafı görebilelim. Bu kısım bizim emir defterimiz arkadaşlar. Her videomda borsayı anlatırken bu şekilde örnek veriyorum. Diyorum ki burası bir pazar. Burada satmak isteyenler var. Burada almak isteyenler var. Almak isteyenler doğal olarak daha uygun fiyattan almak istiyor. Daha düşük fiyattan almak istiyor. Satmak isteyenler de daha yüksek fiyatlardan satmak istiyor ki daha fazla kar etsin. Yani burada en üstte en düşük fiyata satan satıcının fiyatı, burada da en pahalıya almak isteyen alıcının fiyatı yer alıyor. Aşağı doğru düşüyor veya yükseliyor. Sağ tarafta bizim alım satım kumandamız arkadaşlar. Burayı detaylı bir şekilde anlatacağım şimdi. Öncelikle üç tane emir türümüz var. Birincisi piyasa emir türü. Burayı da okuyalım. Sadece miktar belirtilerek verilen emirlerdir. Piyasa emri emir miktarı karşılanana kadar karşı taraftaki en iyi fiyatlı emirlerle eşleşerek gerçekleşir. Yani bu ne demek? Buraya sadece miktar yazıyorsunuz arkadaşlar. Örneğin ben Dashcoin alacağım. Buraya yüz lira yazıyorum.
Ve bu yüz lirayı yazdığım zaman karşı taraf dediği satıcıların olduğu taraf. Burada şu anda en uygun satıcı ne kadara satıyor? dokuz yüz üç liraya satıyor ve on üç bin beş yüz otuz iki liralık satıyor. Hemen bundan yüz liralık bir Dashcoin satın alacağım. Burada ben hangi fiyattan almak istediğimi yazmıyorum. Direkt olarak almak istediğim miktarı yazıp Dash al diyorum ve buradaki satıcıdan benim alış işlemim gerçekleşiyor. Ben bunu çok kullanmıyorum ve tavsiye de etmiyorum. Bu işlerde biraz ilerlemek istiyorsanız her zaman limit emir kullanın arkadaşlar. Burada kendi fiyatımızı kendimiz belirliyoruz. Örneğin ben diyorum ki şu an Dashcoin'in fiyatı dokuz yüz üç lira ama ben dokuz yüz bir liradan satın almak istiyorum ve yüz liralık satın almak istiyorum. Bunu yazdığım zaman ve dash al diye emir girdiğim zaman arkadaşlar benim buraya emrim giriliyor. Şu anda en pahalıya emir giren alıcı dokuz yüz iki nokta üç liraya girmiş. Ben bundan daha uygun fiyata dokuz yüz bir liraya emir girdiğim için benim emrim hemen gerçekleşmeyecek. Benim emrimin gerçekleşebilmesi için bu fiyattan bir satıcının Dash coinlerini bana satması lazım. Ama gördüğünüz üzere burada en uyguna satan satıcı dokuz yüz üç liraya satıyor. O yüzden ben burada bir emir girdiğim zaman aşağıdaki açık emirler kısmına düşecek. Dilediğim zaman ben bu emri iptal edebilirim ama Dashcoin fiyatı dokuz yüz bire düşerse benim emrim gerçekleşecek ve yüz lira değerinde bu fiyattan Dashcoin satın almış olacağım. Ve ek olarak bir önemli husus daha şu ki bu şekilde bir emir girdiğiniz zaman bu emir gerçekleşene kadar oradaki Türk lirası bakiyenizi kullanamazsınız. Emir gerçekleşene kadar o bakiye orada durmak zorunda. O yüzden çok uçuk emirler girmek mantıklı mı derseniz orası sizin kararınız. Örneğin dokuz yüz bir yazmıştık. Şu anda fiyat dokuz yüz bire geldi sayılır. Muhtemelen şu an emrimiz gerçekleşmiş olacaktı. Ama tabii ki piyasa ne yönlü ilerliyor bunu bilmediğimiz için her zaman garantiye de almakta fayda var. Şimdi piyasa emir türünde fiyat girmeden direkt alım veya satım yapıyorduk. Limit emir türünde kendi fiyatımızı yazıp alım veya satım yapıyorduk. Bir de bir stop emir var arkadaşlar. Stop emir gerçekten ama gerçekten hayat kurtarır. Çoğu zaman ani düşüş veya yükselişlerde üzülmenizin önüne geçer. Stop emri hangi durumlarda kullanmalısınız? Ben gece yatacağım, sabaha kadar bu Dashcoin'in düşmesinden korkuyorum veya birkaç gün boyunca borsaya bakamayacağım, Dashcoin'in düşmesinden ve zarar etmekten korkuyorum. Bunun için yapmanız gereken şey şu arkadaşlar. Örnek veriyorum, cüzdanınızda yüz liralık bir Dashcoin var ve şu an Dashcoin dokuz yüz lira civarında ama siz düşerse zarar etmek istemediğiniz için tetikleme fiyatına örneğin sekiz yüz elli lira yazıyorsunuz ve diyorsunuz ki fiyat sekiz yüz elli liranın altına düştüğü anda benim bütün Dashcoin'lerimi otomatik bir şekilde sekiz yüz kırk dokuz nokta dokuzdan satışa sun ve hepsi satılsın. Bunu yaptığınız zaman siz o an bilgisayar başında, telefon başında olmasanız bile fiyat buraya düştüğü zaman satışınız gerçekleşiyor. Buraya da miktar yazıyorsunuz ve fiyat buraya düşerse stop emriniz otomatik bir şekilde gerçekleşiyor. Stop emir gerçekten hayat kurtarır. Her zaman kullanmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Stop kullanmadığım için zarar ettiğim veya stop kullandığım için büyük zararlardan kurtulduğum çok fazla tecrübem var. O yüzden ben stop emrine çok önem veriyorum. Sizler de eğer bu şekilde alım satım yapacaksanız kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bunun dışında btcturk ile alakalı anlatabileceklerim bunlar arkadaşlar.
E şimdi dilerseniz kendi görüşlerime göre avantaj dezavantajlarından bahsetmek istiyorum. Şimdi benim için en büyük avantajı bir kere arayüzü çok kullanışlı, uygulaması çok güzel. Bu yüzden yeni giren birisinin anlayabilecek olması benim herkese tavsiye etmem için güzel bir sebep. Ve şu anda kullanmamın da en büyük sebebi çekim ücretleri sıfır arkadaşlar. Yani burada banka hesabıma para çekerken hiçbir komisyon veya çekim ücreti ödemiyorum. Ek olarak kripto para çekimlerinde de birçok borsanın aksine tamamen ücretsiz. Bu B T C Türk'ün en güzel yanı ve bence en büyük avantajı. Ek olarak buradaki komisyonlar diğer Türk borsalarına göre oldukça düşük. Yani Paribu'yla veya Bitexen'le kıyasladığımız zaman gerçekten düşük ama farklı global borsalarla kıyasladığım zaman çok da uygun olduğunu söyleyemeyeceğim. Yani Binance'da yüzde sıfır nokta sıfır yetmiş beş bir komisyon ödüyorum ben hem piyasa yapıcı hem piyasa alıcı için. Burada sıfır nokta on veya sıfır nokta on sekizlik bir komisyon var. Benim gibi sürekli alım satım, sürekli işlem yapacaksanız bu ufak miktarlar bile etkileyebiliyor. Ek olarak yerli borsalar btcturk veya Paribu gibi borsalar Bitcoin'in çok volatil hareketler yaptığı dönemlerde kullanıcılarına zarar ettirebiliyor. Nasıl zarar ettiriyor? Örneğin bir anda kapanıyor borsa, bir anda alım satımlar kapanıyor, uygulama donuyor, işte siteye girilmiyor vesaire veya alım satım yapılmıyor. Bu şekilde çok fazla şikayet duyuyorum ben. Ben kendim kullanmadığım için bu şikayetleri bizzat yaşamadım hiç ama çok fazla şikayet var. Hani ateş olmayan yerden duman çıkmaz. O yüzden bu kadar şikayet varsa elbette bir sorun da vardır. B T C Türk'te de oluyorsa tabii ki bu savunulacak bir şey değil ama farklı borsalarda da oluyor. O yüzden hani bu konuda net bir şey söyleyemiyorum çünkü kendim yaşamadım. Yani genel olarak btcturk Pro böyle bir borsa arkadaşlar. Dilim döndüğünce her türlü detayına değinmeye çalıştım. Umarım anlaşılır ve güzel bir video olmuştur. Umarım kendi bildiğim her şeyi size aktarabilmişimdir ve yardımcı olabilmişimdir. YouTube kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Önceki videoları izleyip buradaki ödülleri de kazanmadıysanız e, katılmanızı tavsiye ediyorum. Telegram duyuru kanalımızda paylaştığım çeşitli tokenları, projeleri de takip ederek kazanç sağlamanızı tavsiye ediyorum. Diyebileceklerim bunlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.